Merhabalar, Doktor Burcu Barutçugil, Özel Çamlıca Erdem Hastanesi'nde dermatoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere koltuk altı botoksundan bahsetmek istiyorum. Koltuk altı botoksu ter kokusunu engeller mi? Koltuk altı botoksu deri altına botulinum toksin enjeksiyonunun uygulanmasıdır. Ter salgısını azalttığı ve ter miktarımızı azalttığı için koltuk altı ter kokusunu çok güzel engeller. Koltuk altı botoksu nasıl uygulanır? Koltuk altı botoksu deri altına küçük iğneler yardımı ile botulinum toksin enjeksiyonunun yapılmasıyla uygulanır. İşlem ortalama on on beş dakika sürer. İşlemden sonra hastamız rahatlıkla rutin günlük hayatına devam edebilir. Koltuk altı botoksunun etkisi ne kadar sürer? Koltuk altı botoksunun etkisi kişiden kişiye değişmekle birlikte altı dokuz ay arası sürebilmektedir. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.